Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir pazar sabahı kuş pazarındayız. En çok sorulan soruyu size göstermek için geldim. Serdar kardeşim şu yazıyı bir yakınlaştır. Osman Gazi Belediyesi Hijyenik Kurban Tesisi. Arkadaşlar Panayır'da e, Bursa'ya şehir dışından yurt dışından gelen misafirlerimiz konuma aynı bu şekilde yazarlarsa buraya ulaşabilirler. Google'dan, Facebook'tan aratmayın, eski kuş pazarının konumu çıkıyor. Şimdi size iyi seyirler diliyorum. Kuş pazarının ilk videosuyla sizlerleyiz. Beğeni, yorumu unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Direkt atraksiyonla başlıyoruz. Işınlandık buraya bak. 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 Ozan abi kuş kaçırmış tezgahta bakarken. Gel yaklaş. Gel, gel. Gel.
Adam iki saattir
Abi getir bakalım.
Al.
Ozan abi kuşa kaçırdı. Gel Ozan abi gel.
Geldim ben.
Şimdi bu çocuklar bu kuşu yakaladı. Sen şimdi bu çocuklara bir cep harçlığı vermeyeceksin mi beş lira?
Tabii ki verecek oğlum, ben kaçırmadım ki.
Sen bu kaçırmadın.
Yok, o kaçırdı. Al.
Ya abi dur şurada beş lira yedirecek.
Ah.
Adamsınız lan.
Ver, ver.
Adamsınız lan.
Kaçıran o.
Güzel. Ya ben de videoyu başlattım acil macil ki. Ozan Yılmaz dedim.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Kuş kaçırdı dedim. Tezgahta bakarken elinde dedim. Pazarın kahramanları bak, çek bunları Serdar.
Şu bunlar tabii bunlar Çek abi.
Gösterdim. El sallayın bakayım. Göster. El sallayın.
Bunlar vurucu tim, birisi de öldürücü tim.
O öldürücü tim şu an orada parayı koparmaya çalışıyor bak orada.
Tabii. Aldın mı? Al oradan parayı hemen.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.
Eyvallah.
Şu bizim kanala da bir abone olun be kardeşim.
<laughs> Eyvallah. Gel bakalım gel.
Kuş alacaklar, çekim yoksa kovacağım. Aa, Halil Bey var burada, Halil Bey.
Abo ne oldu o iş? Ne oldu o iş? Ayarlayacağız ayarlayacağız.
Ulan Ömer paranı ye biraz.
Geliyorum geliyorum.
Fero nerede?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Selam, hoş geldin kardeş.
Abi ne yapıyorsun ya? Bak getirmiş yine.
Ee, getirdik güzelliklerden.
Bak getirmiş yine. Fiyatlar nasıl?
Vanlı Zafer buradaymış. Çekilin, çekilin.
Hemen.
Vanlı Zafer.
Hemen arkadaşlar videoyu sabote ediyor. İnanmayın buna. Gel gösterelim. Gel gösterelim. Videoyu sabote ediyor.
Vanlı Zafer, ben çok heyecanlandım. Mavi getirmiş. Kaç para bu?
Kaç para? Ne dedi? Dur.
iki yüz milyon dedik.
iki yüz milyon dedi.
Tut tut tut.
Dur. Dur.
Tut, düştü bu.
Adamın kalbi yetmiş beşe dayanmaz.
Ne yapıyorsun ya?
Dur.
Yem yedi lira oğlum.
<laughs>
yirmi yedi lira mı? yirmi yedi liraysa bize ne kardeşim, Allah Allah.
Adamın kalbine indi ya.
Ne bu? Kuş mu?
Ya biz seninle bu sporu yapamayız.
Şimdi bak. Abi bu adamın yüzü alması lazım.
<laughs>
altı yüze satsın. Bu adam beş yüz lira yemezsin.
Biz bu arkadaşla, biz bu arkadaşla bu sporu yapamayız.
Niye dedi terminale gitsin? Yaparsınız.
Ama öğreteceğim buna bu işleri.
Birazcık daha var.
Biraz daha tıklaman lazım.
Azıcık daha var. Gel.
Geleceğim Zafer abi.
Gel bir bakalım.
Zafer abi de baş muhab işimiz muhabbet. Güzel bir şey besliyor.
Nasıl abi fiyatları?
Abi takım fiyatı üç yüz elli lira. Şu da iki yüz lira, bu da
Şu siyah dişi mi?
Ömer bunları yüz liraya alır, altı yüz liraya satar.
Şu siyah dişi mi?
Ömer'e bedava.
<laughs> Sen ne yaptın ya? Bak bak sen lafı duymadın.
Maşallah abi, emeğine sağlık.
Verin canı sağ olsun.
Adamsın abi. Allah razı olsun. Abimizi videodan tanıyanlar yorumda belli belli etsin kendini. Abi kolay gelsin, ekmeğin yağlı olsun. Görüşürüz. Gel Serdar. Hava soğuk ama pazar ısıtıyor insanı ya. Muhabbet ısıtıyor insanı. Gel bakalım neler var neler yok. Buralara giriyoruz mu ya? Ne yapalım? Girelim mi? Birazcık buralar heyecanlı, birazcık sakin. Gel. Var diyor, getirmedim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Selam, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Canımsınız, iyi siz nasılsınız?
İyi ya Allah aşkına. Yok mu bize bir şeyler?
Her zaman var, bizde, bizde eksik olmaz.
Bakalım ne var? Hadi bize bir izlet, içimizi ısıt ya. Ben artık arkadaşlar her hafta ben buradan geçerken iple atar izletmedim mi içim rahatlamıyor.
Ozan! Kim geldi bak? Ozan nasıl olacak?
Gel gel gel, bak burada macera var.
Gel Ozan.
Dur ipin ucunu tutayım da bugün bol bol kuş kaçıyor bak.
Kaçırıyor. Kaçırıyoruz boynu Ozan.
O ne ya? Bu iple takımı.
Yok lan atma. Hediye aldım.
Bunu hediye almış Serdar bize. Ha? Gördün mü? Bak bize hediye almış. Sağ olsun. Ben bunu ne yapayım Ozan abi?
Ha Ozan. Öyleymiş. Bakayım.
Ben bunu ne yapayım Ozan abi? Bari, bari düzgün bir hediye alsaydın.
Onu ben kaçırdım ya.
Sağlık olsun.
Nereden almış? Ozan nereden aldın onu?
Ne bileyim.
Abi.
Ben bunu ne yapayım mübarek?
yüz milyon para verdim şu kuşa.
Kaçırdım o kuşu ben. Kanadı banttan açık olmuş.
Nerede satılır?
Ne?
Bak banttan açık bak.
Gel gel.
Bak aç kanadını.
Ne olan adamı kendi kuşu. He, pazardaki her kuşa da sahip çıkıyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet.
Buyurun abi.
O olmadı.
Eski kırlardan buyurun abi.
He?
Evet abi. Destek, destek.
Gezmeye çıkardı. Ne kadardı bunun fiyatı?
Bunun fiyatı yüz lira.
yüz lira. Rengini göster abi, rengi güzel.
Evet, ipte atanlar başka vereceğim. İpte atanlar bizde iyi.
Hadi bakalım. Ben şunu tutayım, bugün çok kuş kaçıyor. <laughs> Bunu elimden bırakmayayım ben.
Kanal ismi abi?
He? Hobi bahçesi Ömer Ne Mutlu.
Ne abi?
Ömer Ne Mutlu. Hadi abi, vakit nakittir, video akıyor abi.
Abi akıyor akıyor.
Video yakıyormuş.
Senaryo devam.
Evet her zaman. Buyurun abi.
Makina makina.
Buyurun abi.
Makina.
Evet abi, deli gibi deli.
Ne gibi?
Deli deli.
Deli ya bu.
Buyurun abi. Sökük kuşlardır.
Deli ya bu.
Evet.
Tamam, çocukların olduğu hediye.
Yeter bu kadar.
Kaç, kaç.
Seviyorum.
Biz kaçıyoruz. Görüşürüz.
Ömer'ini göster beş bin like gelir.
Herkes abi kendine. Gel. Balinalar var. Kolay gelsin. Kardeşim fiyatları nasıl bunların? yüz elli lira. Kaç? Çift yüz elli lira. Maşallah.
Her fiyata da şaşırıyorsun be kardeşim.
Ya işte ya. Hani spor aksak, anladın mı abi? Sabah sabah bir ısınalım.
He canım.
Bak gel ya.
Seni akşam şampiyon yaptım ben.
Gel, ben biblo gibi kuş gördüm ya. Maşallah.
Kolay gelsin. Abim fiyatlar nasıl?
Mavi takım beş yüz abi.
Mavi takım beş yüz.
Portakallar iki yüz elli.
Onlar kendi büyüttüğün yavrular mı?
Kendi yavrularımız.
Maşallah.
Çakmaklı da iki yüz.
Maşallah abim, emeğine sağlık. Allah bol bereket versin inşallah. Gel bak gel. Şu kuş sanki ben şu kuşu bir yerden tanıyorum ya. O kuş burada altı yüz, altı yüze dönen kuş değil mi abi? Ön tepeli o değil mi? Bunun kadar güzelmiş bak, bir kuş hatırlıyordum. Bak aşağıda da kolonlar var maşallah. Gel Serdar'ım buradan devam et, bir daha abimizin tezgahını da gösterelim. Maşallah. Fazla fiyat sormayacağım arkadaşlar. Fazla fiyat sorup bunaltmayacağım insanları da sizleri de. Zaten ortalama fiyatları biliyorsunuz her hafta. Bunlar da yine filo kuşları. Ortalama fiyatları muhtemelen takım iki yüz elli üç yüz arası. Şu anlık yok. Daha sonra. Haydi gel bakalım Serdar'cığım, devam edelim. Aa! Arkadaşlar kimin videosunu çektiysek burada. Pazarda herkesi gösteriyoruz. Maşallah bunlar o belgeli melgelilerden mi?
Yok abi. Bunlar bakıcı tayfa.
Onlara getirmezsin zaten.
Yok abi.
Nasıl fiyatlarımız bakıcılarda o zaman?
Tane kırk elli lira abi.
Tane kırk elli lira. Hazır takım var mı bakıcı?
Üst taraftan var abi.
Üst taraftan var. Alt taraftakilerin fiyatları nasıl, tipleri mipleri?
Takım yüz lira abi.
Takım yüz lira.
Adanalar yüz elli lira.
Ucuz, uçurmalık, kaçırmalık, eğlenmelik. Güzel. Bir takımda böyle yerlimiz var. Takım değil galiba. Takım da olabilir. Belki.
Biz garanti vermeyelim.
Nasıl gidiyor abi, nasılsınız?
İyi şükür Ömer, sen nasılsın?
İyi Allah aşkına. Koşturmaca var mı benden bir isteğiniz?
Allah can sağlığı versin. Başka bir şey istemiyorum.
Amin abi, Allah razı olsun. Görüşürüz. Gel bakalım Serdar'cığım, güzel dualarımızı alıp devam edelim.
Canım şöyle ama.
Ben üşüyorum ya. Ya ben üşüyorum.
Tamam ya diyor. iki üç hafta geçti.
Öyle. Bunlar kelebek mi Serdar? Bence kelebek. Sence? Kelebek, kelebek. O zaman demek ki neymiş? Bunlar kelebekmiş Serdar'cığım. <laughs> Değil mi?
Yürü be.
Serdar şurayı bir göster. Burası biraz kalabalık be. Arkadaşlar ben şimdi buraya bu yüzden girmiyorum. Gidiyoruz. Gel.
Sonra bana yorumlarda diyorlar oraya niye girmiyorsun, buraya niye girmiyorsun? Arkadaşlar insanlar burada ticaret de yapıyor. Evine sadece bu işten ekmek parası götürenler de var. İnsanları bazen de zorlamamak gerekiyor. Çünkü müşterileri varken müdahale etmemek gerekiyor. Burada da yine büyük ihtimal avare tayfalar, yemci tayfalar. Gel bakalım yine burayı da göster. Kolay gelsin amca. Fiyatlarımız nasıl amca?
Fiyatlarımız yirmi lira tane.
yirmi lira tane avareden gelme.
Avara'dan geldi yirmi lira tane.
Yem parası çıksın yeter ha.
Aynen öyle.
Hayırlısı be dayı. Kolay gelsin. Allah bol kazanç versin dayı. Hadi gel bakalım Serdar'cığım. Orada tane yirmi lira dediği kuşların içinde de bir tane paçalı yerli hünkârı var.
Evet çay.
Takım altı yüz liraya giden kuş. Böyle şeyleri değerlendirmek. Ya bu pazarda niye her şey bak yine bayılıyor. Bak ne zaman görsek bayılıyor.
Nasıl bayılmayayım ya?
Bu adamın hiç fiyatı ya.
Nesim abi dükkan. Tamam da Nesim abi bir beş yüz deyince benim tansiyon düştü kesinlikle.
Bak şimdi gel Serdar. Gel Serdar. Çek baba. Çek baba.
Çek çek.
Göster bak hayvanların şalları yerinde.
Ama beş yüz.
Bak ya baba beş yüz güzel kuş güzel para. Cici kuş var. Bak bir kuş var bir de kuşçuk var. Bunlar kuşçuk olanlar.
Hadi lan.
Tabii bak paçaları maçaları.
Bak şimdi.
Heh.
Şebapta iri olacak.
Tamam.
Bunlarda irilik yok. Renk tonajları biraz daha iyi olabilir. Bu hayvanlar küçük.
Çağır hemen abi.
Adam boş ver. Adamı ne yapacaksın?
<laughs>
Ona sorsam benim kuşum ejderha der.
Abi.
Her şeyin bir sistemi vardır. Yoksa yoksa kuş tamam bir şey diyemeyiz. Her yer kuş. Kuşun bir sistemi var.
Gel bakalım.
Ondan gitti sen aldın değil mi?
Gel Serdar'ım böyle bir ilerleyelim biz bir kaçalım gel.
Nerede kaçalım?
Ozan abi. Bu Ozan abi her yerde görmek zorunda mıyım ya? Kolay gelsin.
Eyvallah.
Reis postalarda fiyatlar nasıl?
Vallahi ne tutturursak.
Deme be.
Vallahi ne tutturursak.
Demeyeydi neydi be.
Vallahi ne tutturursak usta.
O kadar mı kötüyüz?
O kadar kötüyüz.
İnşallah düzeleceğiz be.
Düzelecek inşallah.
Öleceğiz, öleceğiz. <laughs> Öleceğize döndü değil mi o da bu saatten sonra? O bile ölecekse biz ne yapalım? Kolay gelsin. Abi fiyatlar nasıl sende?
yirmi yirmi beş.
Eyvah eyvah. Biz ele ayağa düştük abi. Evin yolunu nasıl tutturacağız abi? Arkadaşlar yirmi yirmi beş lira tanesi. Alın, uçuruyorsunuz mu, kaçırıyorsunuz mu? Bunlara yem yedirmeye artık <laughs> yem parası abi.
Ya yapacak bir şey yok.
Yem parası bir günlük yirmi sekiz lira. Hadi kolay gelsin abi.
Ne yazdım diye konuşmuyor ben. Bana göt yazabilirsin ama yazamazsın.
Çay içiyorum, içmiyorum.
Yemin ederim sana bak.
Orada bir Güven abi var uzakta. Üşüyor musun abi?
Soğuk arkadaşlar.
Hemen ellerini ısıtalım.
Gezmeyin arkadaşlar.
<laughs> Ya biz milleti çağırıyoruz, bu milleti itekliyor.
Soğuk.
İş güç nasıl abi ya?
Soğuk arkadaşlar. E- evinizden çıkmayın arkadaşlar.
İş güç nasıl?
İş yok.
Yok.
Bunlar ne geziyor abi burada? Bir göster Serdar, bunlar ne geziyor? Yürüyüşe mi gelmişler?
Ant- antrenmana gelmişler, yürüyüşe gelmişler.
Eyvah eyvah. Neyse gelelim de reklam yapalım bari hadi.
Hangi kanal abi YouTube?
Gel bakalım Serdar'ım, devam edelim. Gel. Şöyle yapalım. Tamam mı? Nasıl yapalım? Burada videoyu kapatalım. Tamam mı? Arkadaşlar ikinci bölümü merakla beklesin. Hemen yarın ikinci bölüm numara yüz yirmi yediden devam etmek üzere bir video daha hemen kuş pazarından geliyor bunlardan. Görüşmek üzere.